Gerdibi Mahallesi, dağların arasındaki sessiz hikaye. Adana'nın kuzeyinde, Torosların görkemli yamaçlarında sakince süzülen bir köy var, Gerdibi. Bu mahalle şehirden uzak, doğaya yakın yaşamak isteyenlerin gözden kaçırmaması gereken bir yer. İsmini belki haritada küçük görürsün ama taşıdığı ruh, yaşattığı kültür ve misafirperverliğiyle oldukça büyük bir anlam taşır. Burada zaman hızlı akmaz, mevsimler ağır ağır değişir, rüzgar sessizce eser, sohbetler soba başında demlenir. Gerdibi bir köyden öte bir yaşam biçimidir. Gerdibi nerede? Ulaşım ve konum. Gerdibi Mahallesi, Adana şehir merkezine yaklaşık 97 kilometre, Aladağ ilçe merkezine ise 8 kilometre uzaklıktadır. Rakımı yaklaşık 1210 metre olan bu mahalle, serin yazları ve karla örtülü kışlarıyla gerçek bir Toros köyüdür. Mahalle, Torosların yemyeşil eteklerine yaslanmış, her tarafından çam kokusu, kuş cıvıltısı ve doğanın sesi yükselir. Şehir hayatının gürültüsünden kaçıp huzura kavuşmak isteyen herkesin aradığı dinginliği burada bulması mümkün. Gerdibi'nin tarihi, Yörüklerin izinde. Gerdibi'nin kökleri Toros Dağları'na tutunmuş Yörük topluluklarına uzanır. Yıllar önce konar göçer olarak yaşayan bu topluluklar, yayla yollarında mola verdikleri alanlara zamanla yerleşmişlerdir. Gerdibi de bu geleneksel göç yollarının önemli bir durağı olmuş, sonra da kalıcı bir yuvaya dönüşmüştür. Burada her taşın, her patikanın bir hikayesi vardır. Gerdibi'de yaşamak sadece doğayla değil, tarihle de iç içe olmak demektir. Büyüklerden dinlenen efsaneler, geleneksel oyunlar ve imece usulü işler hala yaşatılır. Nüfus ve sosyal yapı. 2023 yılına göre Gerdibi Mahallesi'nin nüfusu 170 kişidir. Kış mevsiminde bu sayı düşse de yazın köy dolup taşar. Şehirde yaşayan Gerdibililer memleketlerine dönerek hem ailelerini ziyaret eder hem de doğayla hasret giderir. Mahallede herkes birbirini tanır, çocuklar güvenle sokakta oynar, yaşlılar avlularda oturup geçmişi anlatır. Herkesin gönlünde bir yer eden bu köy, dışarıdan geleni bile kısa sürede ailesinden biri gibi sarar. Doğa ve yaşam. Gerdibi'de hayat doğanın ritmine göre akar. Sabahları horoz sesleriyle uyanılır, öğleden sonra tarlalara ya da bahçelere gidilir. Akşamları ise gökyüzünü kaplayan yıldızlar altında soba başında hikayeler anlatılır. Mahallenin çevresi zengin bitki örtüsüne sahiptir. Özellikle ilkbahar aylarında etraf rengarenk çiçeklerle dolarken yaz aylarında orman yürüyüşleri için muazzam alanlar sunar. Kış geldiğinde ise kar manzaraları tablo gibi köyü süsler. Geçim kaynakları ve tarım. Gerdibi'de halkın temel geçim kaynakları hayvancılık ve tarımdır. Keçi ve koyun besiciliği oldukça yaygındır. Ayrıca ceviz, elma, kiraz ve üzüm gibi meyve türleri yetiştirilir. Bu meyveler doğal ortamda yetiştiği için oldukça lezzetlidir.
Bahçelerde üretilen ürünlerin bir kısmı aile içinde tüketilirken bir kısmı ise şehirdeki yakınlara ya da pazarlara gönderilir. Son yıllarda köy halkı doğal ürünler konusunda daha fazla üretime yönelmeye başlamış, böylece köy ekonomisi de hareketlenmiştir. Eğitim ve ulaşım: Mahallede geçmişte eğitim verilen bir okul bulunmaktaydı. Ancak öğrenci sayısının az olması nedeniyle taşımalı eğitime geçilmiştir. Öğrenciler Aladağ'daki okullara taşınarak eğitim alır. Kışın yollar karla kapansa da belediye ve köylüler el birliğiyle yolları açar. Kültürel yaşam ve gelenekler. Gerdibi'de geleneksel yaşam sürer. Özellikle bayram sabahlarında topluca mezarlık ziyareti, düğünlerde imeceyle hazırlık, yaylalara göç gibi kültürel uygulamalar hala yaşatılır. Kadınlar el işi yapar, geleneksel yemekler pişirir, erkekler orman işlerinde ya da hayvanlarla ilgilenir. Mahallede yardımlaşma oldukça güçlüdür. Kimin neye ihtiyacı varsa komşular el uzatır. Bu dayanışma köy kültürünün temel taşıdır. Gerdibi'ye özgü şiir. Toros'un sesi, Gerdibi. Yüksek dağların koynunda bir sır, Gerdibi'de doğar sabah toplamda. Rüzgar anlatır geçmişin izini, her çam ağacı birer hatırlıyormuş gibi. Çoban davarı sürer yavaşça, gölgesinde yarenlik eder dağlar. Bir tas ayran, bir dilim ekmek yeter. Gerdibi'de sade yaşamak bir onurdur. Kış geldi mi kar beyazına bürünür, yaylada yaz başka, yıldızlar yakın. Bir şiir olur burası her yüreğe. Toros'un içeriği, içeriği akan zaman. Son söz. Gerdibi Mahallesi sadece bir yerleşim değil, aynı zamanda geçmişin izlerini taşıyan, doğanın içinde doğal nefesler alan bir kültürün oluşumudur. Eğer kalabalıklardan yorulduysan, doğaya ve insana dokunmak istiyorsan, Gerdibi seni bekliyor. Burada bulacağın şey sadece bir köy değil, belki de kaybettiğini sandığın huzurun ta kendisi.